Ben çok seyahat ederim ve daima ailemi özlerim.
I travel a lot and I always miss my family. So there's nothing like coming home, cooking up dinner, getting reconnected.
Bu yüzden eve dönmek, akşam yemeği hazırlamak ve bağları tazelemek gibisi yoktur.
Let me share a secret recipe.
Sizinle gizli bir tarifi paylaşmama izin verin. Hayal dünyanızı ateşleyecek bir malzemeyi keşfedin.
Discover fires your imagination.
Rehberiniz içgüdüleriniz olsun.
Choose a flavor to match.
Uyumlu diğer lezzetleri seçin.
Kileri karıştırın.
Find the best way to cook.
Pişirmenin en iyi yolunu bulun.
En iyisi basit olandır.
My secret recipe?
Gizli tarifim mi?
Cooking without a recipe.
Tarifsiz pişirmek.
Bunu siz de yapabilirsiniz.
I've been away from my family for over a week.
Bir haftadır ailemden uzaktaydım.
Way too long.
Bu çok uzun bir zaman.
I'm looking forward to spending some time tonight reconnecting with Rachel.
Bu akşam güzel ve huzurlu bir nasılsın akşam yemeğiyle Rachel'la bağlarımı tazelemek için sabırsızlanıyorum.
A nice, quiet, how you doing dinner? It's also a time to reconnect with my kitchen.
Mutfağımla olan bağlarımı da tazelemeliyim.
I love coming in here and just getting inspiration from the ingredients I have.
Buraya girip malzemelerimden ilham almaya gerçekten bayılıyorum.
I don't need a recipe to cook dinner for Rachel and me.
Rachel'la bana bir akşam yemeği hazırlamak için tariflere ihtiyacım yok.
I'm just gonna let my heart be my guide on this.
Kalbimin rehberlik etmesine izin verecek ve malzemelerimi izleyeceğim.
Follow my ingredients. I'm sure it'll taste awesome.
Tadının müthiş olacağından eminim.
Let's see what's on the menu tonight.
Bakalım bu akşamki menüde neler var?
I haven't been in this fridge for a while.
Aslında buzdolabına bir süredir bakamıyorum.
We have.
Neyimiz varmış?
Who put those there?
Bunları kim koydu buraya?
Breasts. Cool.
Ördek göğsü, harika.
Rachel must have pulled these out of the freezer.
Bunları dondurucudan Rachel çıkarmış olmalı ki bu da akşam yemeğinde ördek istediği anlamına geliyor.
I guess that means she wants duck for dinner tonight. Well, I'm only too happy to oblige after all around here.
Ben de bunu seve seve yapabilirim. Ne de olsa evin aşçısı benim, değil mi?
I'm just the cook. This looks good though.
Bu iyi görünüyor.
I haven't cooked duck in a while. I love duck.
Bir süredir ördek yapmıyordum.
It has a rich, meaty flavor to it, and it tastes wonderful.
Ördeğe bayılırım. Çok hoş bir lezzeti vardır ve tadı gerçekten harikadır.
You know what though?
Yine de biliyor musunuz?
I think I will add a little more flavor to it.
Sanırım buna başka lezzetler de katacağım.
I'm gonna marinate this with something.
Bunu bir şeyle terbiye edeceğim.
Let's see what I have. Now, duck is actually pretty tender, so I won't need to marinate it to tenderize it.
Bakalım neyimiz var? Ördek aslında oldukça yumuşaktır. Bu yüzden yumuşatmak için terbiye etmeye gerek yok.
I'm just gonna need to add some flavor to it.
Bunu sadece lezzet katmak için yapacağım.
You know, when I start out to think about a marinade, I usually think about my herbs first.
Ve biliyor musunuz? Terbiyeye başlarken genelde öncelikle otlarımı düşünürüm.
Something that will go nicely with duck.
Ördekle güzel gidecek bir şeyler, güçlü bir şey, güçlü bir lezzet.
Something strong. It's got a strong flavor. Thyme.
Kekik, kekik işimi görebilir, biraz güzel kuru kekik.
Thyme will work. Some nice dried thyme. That'll stand up to the duck flavor.
Bu ördeğin tadını canlandırır.
What else? Something salty.
Başka ne olabilir?
Soy sauce.
Tuzlu bir şey. Soya sosu.
Soy sauce. There we go. Duck's rich flavor needs salt, no doubt about it.
O da burada. Ördeğin dolgun tadının tuza ihtiyacı var.
Soy sauce will work.
Buna hiç şüphe yok. Soya sosu bu işi halledecek.
And what else? Uh, mustard.
Peki başka ne?
There we go.
Hardal.
Good grain mustard here somewhere.
Buldum. Burada bir yerde tane hardallarım olmalıydı.
Perfect.
Mükemmel.
Now, to get all this flavor locked into that duck, I'll use a simple freezer bag.
Bu lezzeti ördeğin içine hapsetmek için buzdolabı torbası kullanacağım. Dağınıklığa gerek yok.
No mess. That's the beautiful thing about this.
Bunların güzel tarafı da bu işte.
Ever since I started cooking at home, I've learned to keep my mess to a minimum.
Evde yemek yapmaya başladığımdan beri dağınıklığı asgari düzeyde tutmayı öğrendim.
It's not like the old days when I had fourteen dishwashers.
Eski günlerdeki gibi arkamda onlara seslenmemi bekleyen on dört bulaşıkçı yok.
So I just simply dumped in a little bit of dry thyme, actually quite a bit of dry thyme.
İçine biraz kuru kekik atacağım. Aslında kuru kekikten bolca koyacağım.
There we go.
İşte böyle.
Now, I find that when you're seasoning, you tend to err on the conservative side.
Süsleme yaparken elimizi korkak alıştırdığımızı öğrendim.
In other words, add more flavor.
Başka bir deyişle farklı lezzetler katmaktan çekinmeyin.
Don't be so tentative. Just go for it.
Mutlaka deneyin.
A little bit of soy sauce.
Bir parça soya sosu.
Now, not too much soy sauce. At this point, I'm basically seasoning the meat.
Soya sosu fazla olmamalı. Bu aşamada eti lezzetlendiriyoruz.
Just a teaspoon or so, not very much.
Sadece bir çay kaşığı kadar. Daha fazla olmamalı ve hardal.
And mustard. I prefer grainy mustard in this case because it has more flavor.
Ben tane hardalı yeğliyorum çünkü daha lezzetli oluyor.
Now, with the freezer bag, it's very simple.
Pekala. Buzdolabı torbasıyla bu iş çok basit.
Just sort of
Bunları güzelce karıştıralım.
all around, mush it up.
İyice ezelim ve ördek göğsü istediğimiz gibi tatlansın.
Duck breast is flavored immediately. I don't have to marinate this overnight to get all these flavors into it.
Bu lezzetlerin nüfuz etmesi için onu bütün gece bekletmem gerekmiyor.
I can start cooking this right away.
Bunu hemen pişirebilirim ama yine de biraz dinlendirmekte fayda var.
Although I do have some time, so I think I'll let this rest for a while. Come back to it later.
Daha sonra buna geri döneceğim ve çok da lezzetli olacak.
It'll be nice and flavorful. Time for a quick sandwich.
Şimdi hızlı bir sandviç yapalım.
There it is.
İşte
This calls for a croque monsieur.
buna croque monsieur deniyor.
I remember back my first day on the job as an apprentice cook in London years ago.
Yıllar önce Londra'da çömez bir aşçı olduğum günleri hiç unutamam. Bütün gün bulaşık yıkardım.
I was washing dishes all day. I really wasn't enjoying myself.
Bundan hiç hoşnut değildim.
And the other cooks said, hey, we're gonna break for lunch soon.
Diğer aşçılar bana şöyle derdi. Az sonra öğle yemeğine çıkacağız.
We're gonna have croque monsieur for lunch today.
Bugünkü menüde croque monsieur var derlerdi.
And then, of course, when lunch rolled around, I realized what a croque monsieur really was.
Ve sonra elbette hazırlığa başlardık. Croque monsieur'ün tavada yapılmış peynirli sandviç olduğunu sonradan fark ettim.
A grilled cheese sandwich. Now, I don't take anything for granted in my kitchen, including grilled cheese sandwiches.
Mutfağımda hiçbir şeyi şansa bırakmam ki buna ızgarada peynirli sandviçler de dahil.
And the key is butter and
Ve burada anahtar tereyağıdır ve bol miktarda.
I'm gonna actually start with a little oil, though.
Yine de biraz sıvı yağla başlayacağım. Bu önceden ısıtılmış tavada tereyağı kullanırsam, tereyağı yanacak ve kuruyacaktır.
If I use straight butter in this preheated pan, the butter will scorch and burn, and I don't want those flavors in my sandwich.
Sandviçimde böyle tatlar istemem.
So by using just the slightest bit of oil, I encourage the butter to melt, to do its job and help cook, but the oil lets it out a bit, and it just won't burn as
Bu yüzden bir parça sıvı yağ kullanarak tereyağını eritme işini kolaylaştırıyorum. Gerçekten çok basit. Sıvı yağ tereyağı gibi hızla ısınıp yanan bir malzeme değil.
There we go. Look at that beautiful golden brown color.
İşte böyle, şuna bakın, güzelim kızıl kahverengi bir renk.
We're talking flavor now.
Artık lezzetten bahsedebiliriz.
That'll take just a minute.
Bu sadece bir dakika sürecek.
Now, my duck breast is marinated.
Ördek göğsüm terbiye oluyor, yine de seçmem gereken sebzeler var.
I still have to come up with some vegetables, maybe a salad to go with it for dinner tonight.
Belki akşam yemeği için salata yapabilirim ama kendi buzdolabımda neler olduğundan yüzde yüz emin değilim.
But I'm not even a hundred percent sure what I have in my own refrigerator.
I've been on the road all week.
Hafta boyunca yollardaydım, mutfağımdan uzak kaldım, gerçek yemeklerden uzak kaldım.
I've been away from my kitchen, away from real food. When I get home, the first thing I want to do is cook something simple.
Eve geldiğimde yapmak istediğim ilk şey tavada peynirli ve jambonlu bir sandviç hazırlamak olur.
Like a grilled cheese sandwich and ham. Simple is You know, I promised Rachel I'd cook dinner when I got home.
Basit olan en güzelidir. Rachel'a eve dönünce güzel bir yemek yapacağıma söz vermiştim.
What a special chance to reconnect.
Bu özel bir akşam. Bağlarımızı tazelemek için bir fırsat.
Rachel left a few duck breasts out of the freezer for me.
Rachel benim için dolaptan birkaç ördek göğsü çıkartmış.
And when I saw them, I decided to make a marinade.
Onları gördüğümde terbiye etmeye karar verdim.
Not to tenderize them, they're already tender, but just to make the cook a little tonight.
Elbette yumuşatmak için değil çünkü zaten yumuşaklar ama bu akşam özel bir şeyler olsun istiyorum.
Thyme for its herbaceous aroma, soy sauce for a touch of salt, and grain mustard for sharp accent flavor.
Otsu aroma için kekiği seçtim. Tuz tadı için soya sosu. Keskin, vurgulayıcı bir tat için tane hardal.
Now I've got time to make a salad.
Pekala, salata yapmak için zamanım var.
Always like to keep quite a few different lettuces around.
Etrafta her zaman birkaç çeşit kıvırcık salata bulundururuz.
You can find so many different types in the stores these days.
Bugünlerde mağazalarda istediğiniz türleri kolayca bulabiliyorsunuz.
Romaines, radicchio.
Marullar var, kırmızı hindibalar var, yavru kıvırcıklar var.
And that lettuce is looking just a little bit wilted.
Bu salata biraz solgun görünüyor ve bunu yeniden suyla kavuşturmak lazım.
I'm gonna need to rehydrate it. And here's how I do it.
Bunu şöyle yapıyorum. Çok basit.
Very simple, and it doesn't start with cold water.
Soğuk su kullanmamalısınız. Ben oda sıcaklığındaki suyla başlıyorum.
I begin with room temperature water.
Salatanızı alın, onu oda sıcaklığındaki suya batırın.
Take your lettuce, submerge it right into that room temperature water. You'll know when it's done at this point because you'll be able to feel it.
Hazır olduğunda anlayacaksınız çünkü bunu hissedebileceksiniz. Suyu hızla emecek, bunu parmaklarınızla hissedeceksiniz.
It up so quickly you'll really be able to feel it with your fingers. I think I'll make a goat's cheese vinaigrette.
Sanırım keçi peynirli bir sos yapacağım.
Some flavors to go with goat's cheese.
Keçi peynirinin tadı çok hoş olur.
Something nice. Actually, goat's cheese goes very nicely with duck.
Aslında keçi peyniri ördekle de çok hoş gider.
It's a strong cheese.
Güçlü bir peynirdir.
Duck has a strong, meaty flavor, so the two are gonna go nicely together.
Ördeğin kendine has güçlü ve dolgun bir tadı vardır. İkisi çok uyumlu olacak.
But within the vinaigrette, well, when I work with goat's cheese, I always think of something sweet first.
Ama sos içinde. Keçi peyniriyle çalışırken hep önce tatlı bir şey düşünürüm.
Honey in this case.
Bu durumda bal olacak.
You've got to balance out that sharpness of the goat's cheese.
Keçi peynirinin keskinliğini dengelemelisiniz ki balın tatlılığı bunu yapmanın iyi bir yolu.
The honey and the sweetness is a good way to do it. I'm also gonna need a vinegar.
Sirkeye de ihtiyacım olacak ve sanırım bu defa beyaz sirke kullanacağım.
I just go with straight white wine vinegar this time. A neutral vinegar.
Normal sirke, sirkeyle katmak istediğim bir lezzet yok.
I don't wanna add any flavors with the vinegar. I've already got the strong dominant flavor of the goat's cheese.
Çünkü zaten keçi peyniri gibi güçlü, hakim bir lezzetim var.
I've got my olive oil. I won't need a mustard this time.
Zeytinyağımı da kullanıyorum.
Oh, this is gonna be All my vinaigrettes follow a very simple ratio.
Bu defa hardala ihtiyacım olmayacak. Tüm soslarımda basit bir oranlama yaparım.
I start with one part vinegar,
Bir parça sirkeyle başlarım.
and to that one part I add three parts of everything else.
Ve bu bir parça için her şeyden üç parça eklerim.
In this case, olive oil,
Bu durumda zeytinyağı olacak. Ve elbette keçi peyniri.
and the goat's cheese, of course,
Ve tatlılık için bolca bal.
and a good splash of honey for sweetness, and some salt and pepper.
Ve elbette biraz da tuz ve karabiber.
I'm loving this taste of caraway in my mouth.
Ağzımdaki bu kimyon tadına bayılıyorum.
I've been eating this nice rye bread sandwich.
Şu çavdar ekmeğinin tadına baktım ve sanırım kimyon keçi peyniriyle güzel olabilir.
I think caraway will go nicely with goat's cheese. Yeah, I've got some caraway seed right here.
Burada biraz kimyon tohumum var.
I think I'll just grind up a little bit and sprinkle it right in.
Sanırım bir kısmını öğütecek ve üstüne serpiştireceğim.
Goat's cheese flavor is so strong that it can really hold up to lots of other flavors.
Keçi peynirinin tadı o kadar güçlüdür ki diğer tatları kolaylıkla bastırabilir.
It'll be complemented nicely by the caraway.
Kimyon bunu dengelemeyi sağlayacak.
Very nice.
Çok güzel. Vay canına, işe yaradı.
Oh, it totally works. The honey balances the cheese nicely.
Bal peyniri güzelce dengeledi.
This is gonna be nice, and it's gonna dress these greens beautifully.
Bu hoş olacak ve bu yeşillikleri güzelce süsleyecek.
And now they're ready for the next step.
Ve sıradaki adım için hazırlar.
Here's what I do next.
Yapacağımız şey şu.
Just dump off all that room temperature water,
Şu oda sıcaklığındaki suyu dökeceğiz.
and then just squeeze in and out of the ice water, and boom, all of those pores slam shut, and the water that's now trapped inside the cells of the lettuce leaf causes it to crisp up nicely.
Ve sonra hızlıca buzlu suya sokup çıkaracağız. Hepsi içine hapsolacak. Marul hücreleri içinde mahsur kalan su marulun gevrekleşmesini sağlayacak.
And there we go, crisp and dry lettuce.
İşte bu kadar. Gevrek ve kuru marul.
It's important that it be dry because that way the vinaigrette will stick nicely to each and every one of these leaves.
Kuru olması çok önemli. Çünkü böylelikle sos bütün yapraklara güzelce tutunacak.
That's how you dress a salad.
Salatayı böyle süslemelisiniz.
And I'll dress that salad once I get closer to dinner.
Ama bunu yemeğe az bir zaman kala tamamlayacağım.
But for now, it's time to start cooking the duck.
Artık ördeği pişirmeye başlama vakti.
It's been marinating for about thirty minutes.
otuz dakikadır terbiyede bekliyor.
It's sucked up all its flavor.
Bütün lezzetleri emdi.
And I know the duck can seem a little bit intimidating at first, but you know, your local butcher is standing by at the supermarket to answer any questions you have about special meats.
Ördeğin önce biraz korkutucu gelebileceğini biliyorum. Ama bilirsiniz, süpermarketinizin kasabından özel etlerle ilgili bilmeniz gereken her şeyi öğrenebilirsiniz.
Talk to him.
Onunla konuşmalısınız.
Hey, I know what it's like. You got a cart full of screaming kids, the grocery store is jam-packed, and the boss is coming over for dinner.
Nasıl olduğunu bilirim. Çığlık atan çocuklar, hınca hınç dolu bir manav ve patronunuz akşam yemeğine davetli.
There's no time to try one of those specialty meats that you always wheel right past.
Şu hep tadını öğrenmek istediğiniz şeyleri denemenin hiç sırası değil. Ama...
But hey, slow down.
Hey! Sakin olun.
Thanks.
Teşekkür ederim.
Try something new.
Yeni bir şey deneyin.
Try something with flavor, not just bland texture.
Leziz bir şey deneyin. Lezzetsiz dokulardan uzak durun.
Try duck. Now these days, most supermarkets carry duck.
Ördeği deneyin. Bugünlerde her süpermarkette ördek bulunabilir.
First, check the freezer case.
Önce derin donduruculara bakın.
Chances are you'll find whole frozen birds.
Tam parça dondurulmuş kuşlar da bulabilirsiniz.
Or check if they have it fresh as well, because if they do, you'll be able to pick up just the breast or just the legs.
Ya da taze olup olmadıklarına bakın. Çünkü öylelerse sadece göğüs ya da butlarını da alabilirsiniz.
It's just like buying chicken.
Aynı tavuk almak gibi.
Hey, don't worry, these are not wild birds.
Endişelenmeyin. Bunlar vahşi kuşlar değiller.
You're not gonna find guts on pellets in the meat.
Etin içinden saçmaları ayıklamak zorunda değilsiniz.
What you will find is lots of flavor, rich flavor, kind of a cross between chicken and beef.
Ve tavukla biftek arasında güzel ve yoğun bir lezzeti keşfetmiş olacaksınız.
Hey, give chicken and beef a day every once in a while.
Arada sırada tavuk ve bifteğe ara vermek lazım.
And these are almost ready to cook.
Bunlar neredeyse pişmeye hazır.
There's one thing I have to do though before I start it up into a saute pan.
Yine de sote tavasını ateşlemeden yapmam gereken bir şey daha var.
Ducks have a fairly fatty skin, so it's important while you're cooking them that you encourage the fat within the skin to render out, to come out of the skin.
Ördeklerin derisi oldukça yağlı olur. Bu bakımdan onları pişirirken derinin içindeki yağın çıkmasını sağlamanız önemlidir.
And here's one way of doing that.
İşte size bunu yapmanın bir yolu.
Simply take just one of these and cut into the skin a light sort of crosshatch here, scoring, if you will.
Bunlardan birini alın ve burada aksine tarama yapın. Kesin. İsterseniz sadece çizin ve bu kadar düzgün yapamazsanız endişelenmeyin.
And don't worry if the pattern isn't as pretty as this one. It really doesn't matter. What matters is that you're opening up for all the fat to flow out.
Burada önemli olan yağın çıkacağı kanallar açmanızdır.
And this is ready to start panning.
Bu tavada kızarmaya hazır.
Nice and simple.
Çok hoş görünüyor ve bu akşamki özel yemek için biçilmiş kaftan.
Perfect for a special occasion like tonight. I've been traveling all week and just arrived home.
Bütün hafta seyahat ettim ve eve yeni geldim.
Following through on a promise to make a romantic dinner for Rachel.
Rachel'a romantik bir akşam yemeği hazırlayacağıma söz vermiştim.
It's a chance to reconnect a bit.
Bu bağlarımızı tazelemek için de bir fırsat olacak.
Marinated a few duck breasts with thyme, soy sauce, and grain mustard.
Birkaç ördek göğsünü kekik, soya sosu ve tane hardalla terbiyeledim.
I've also scored the skin to help the chill fat once I begin pan roasting.
Ayrıca kızarmaya başladığında yağının çıkması için derisine de çizikler attım.
And I should point out that really the fat is not in the flesh, it's in the skin.
Bu yağın etinde değil, derisinde olduğunu söylemek zorundayım ve bundan birkaç adımda kurtulmak gerçekten kolaydır.
And it really is easy to get rid of with just a few simple steps. So, in it goes.
Pekala. Bırakıyorum.
Skin side down first.
Önce derili tarafı.
Now this pan has been set on a medium-high heat.
Bu tava şu an orta derece ateş üstünde.
Very important.
Orta derece sıcaklık çok önemli.
At medium heat, the fat is encouraged to come out of the skin nice and evenly.
Yağın deriden oranlı bir şekilde ayrılmasını sağlayacaktır.
I was rooting around in the fridge earlier looking for something to go with this meal.
Daha önce bununla uyumlu olacak bir şeyler için dolaba bakmıştım.
I've got some pretty strong flavors today, so I have to be careful.
Bugün çok güçlü lezzetler kullanıyorum, bu yüzden dikkatli olmalıyım.
What I came up with was these.
Bulduğum şey bunlardı.
These are gnocchi, Italian potato dumplings.
Bunlar gnocchi, İtalyan usulü patates köfteleri.
They're neutral in flavor, so they're not gonna work against the flavors of the goat's cheese or the rich flavors of the duck or the marinade.
Belli belirsiz bir tatları vardır, bu bakımdan keçi peyniri ya da terbiye olan ördeğin tadını değiştirmeyecekler.
Basically, they'll suck up whatever flavor I throw at them.
Aslında sadece içlerine eklediğim tadı emecekler.
And this is the key to a great meal.
Ve güzel bir yemeğin anahtarı budur.
Great ingredients.
Harika malzemeler ve hepsinden önemlisi yapmak gerçekten çok kolay.
Best of all, simple to make. Begin with several baked potatoes fresh from the oven.
Birkaç pişmiş patatesi fırından almakla başlıyorum.
Scoop out their flesh and press through a box strainer.
Kabuklarını soyup içlerini çıkarıyorum ve sonra rendeliyorum.
For every two parts potato, add about one part all-purpose flour.
Her iki ölçek patates için bir ölçek un ekliyorum.
Add a touch more flour.
Gerekirse biraz daha un ekleyebilirim.
Knead until stiff,
İyice sertleşinceye kadar yoğuruyorum.
and divide and roll into long, thin logs.
Ve bölerek uzun bir şekilde açıyorum.
Cut into smaller pieces and roll on one side with a fork.
Küçük parçalara kesiyorum ve çatalla güzel bir şekil veriyorum.
Freeze until needed.
Sonra da donana kadar bekletiyorum.
Easy to cook too.
Pişirmesi de kolay, yüzeye çıktıklarında olmuş demektir.
As soon as they float to the surface, they're done. So I'll just keep an eye on these again.
Bu yüzden gözlerimi bunlardan ayırmamalıyım.
I've got another idea to add a bit more caraway flavor to my salad today.
Bugünkü salatama biraz daha kimyon eklemek için bir fikrim var.
I'm gonna make some croutons using rye bread.
Çavdar ekmeğini kullanarak katır parçalar yapacağım.
And this is something I often do. Once I introduce a theme to a dish, you can run with that theme in any number of directions.
Bu sık sık yaptığım bir şeydir. Yemekte temaya bir kez karar verdiğinizde bunu farklı yönlere de kaydırabilirsiniz.
For instance, by adding the caraway to the vinaigrette, it sort of opens up the possibility of caraway flavor salad.
Örneğin sosa kimyon ekleyerek salatanın da kimyonlu olmasını sağlayabilirsiniz.
The salad is becoming a bit of a caraway exercise.
Salata bir parça kimyon deneyine dönüşecektir.
I'm just gonna dice these up, toss them with a little bit of olive oil, some salt and pepper, and bake them until they're nice and golden brown.
Şimdi bunları küp şeklinde doğrayacağım. Bir parça zeytinyağında döndüreceğim, biraz tuz ve karabiber, sonra güzel ve kızıl kahverengi bir renge bürününceye kadar pişireceğim. Bu hiç uzun sürmeyecek.
These won't take very long at all. The oven's set on three fifty at the moment, but you could really bake them in any oven at all.
Fırın şu an üç yüz elli derecede ama siz istediğiniz derecede yapabilirsiniz.
Think of it as toast, really.
Bunu tost gibi düşünün.
That's all I'm doing here.
Burada yapmaya çalıştığım şey bu.
Now see how these are floating?
Nasıl yüzdüklerini görüyor musunuz?
They're good to go.
Artık hazırlar.
They've got their own built-in timer.
İçlerinde kendi zamanlayıcıları var.
As soon as they come up to the surface, they're done.
Yüzeye çıktıkları zaman tamam demektir.
And in a little while, I'm gonna do a little saute with them, add some vegetables to them, flavor them up a bit.
Az sonra bunlarla küçük bir sote yemek yapacağım. Onlara biraz sebze ekleyeceğim. Onları biraz tatlandıracağım.
Just a little bit of cold water to stop that cooking.
Pişirmeyi durdurmak için bir parça soğuk su.
And I'll just let them stand by.
Ve bunları böyle bırakacağım.
How's my duck breast doing?
Bakalım ördek göğsüm ne durumda?
Let's see. I think it's time to flip them over.
Sanırım onları çevirme zamanı gelmiş.
As soon as I see the bottom.
Diplerini görür görmez anlayacağım.
Yep, that's what I'm looking for.
Evet, istediğim şey de bu.
Golden brown.
Kızıl kahverengi.
When you touch it, you can feel that it's crunchy.
Dokunduğunuzda gevrekleştiğini hissedebiliyorsunuz.
And not only that, look at the pan.
Sadece bu kadar da değil.
See all that fat? It wasn't there when I started.
Tavaya bakın, yağ görüyor musunuz?
It had to come from somewhere.
Başladığında böyle değildi. Bir yerlerden dışarı çıktı.
It came out of the skin. These are looking good.
Derisinden çıktı. Bunlar güzel görünüyor.
Dinner's gonna be served anytime.
Akşam yemeği her an hazır olabilir. Rachel'a bu akşam yemeğini hazırlarken çok eğlendim.
I had a great time cooking up a feast for Rachel tonight.
Bu yemek sayesinde bağlarımızı tazeleyeceğiz.
We're gonna reconnect over this meal. I've been away all week.
Hafta boyunca uzaktaydım.
I've got a beautiful salad all set to go, rye croutons, caraway goat cheese vinaigrette, my duck breast roasted up nicely in the pan.
Tamamen hazır çok güzel bir salatam var. Çıtır çavdar ekmeklerim ve kimyonlu keçi peyniri soslu. Ördek göğsü tavada güzelce kızarıyor.
They've been resting for a few minutes. They've reabsorbed all of their juices.
Birkaç dakika dinlenecekler.
And the gnocchi ready in the pan as well.
Bütün sularını emecekler ve gnocchi de tavada güzel görünüyor.
I took the duck fat from the rendering process and browned the gnocchi a little bit.
Ördeğin yağından kurtuldum ve gnocchi'yi bir parça kızarttım.
I also added some of that Westphalian ham that I had in my sandwich earlier.
Ayrıca önceden yaptığım sandviçime biraz Westphalian jambonu ekledim.
Its nice briny flavor is gonna work perfectly in this part of the dish.
Yemeğin bu kısmında güzel salamura bir tat çok hoş olacak.
I think I'm gonna season it with a bit of sage as well.
Sanırım bunu biraz adaçayıyla süsleyeceğim. Adaçayının harika aromatik ve topraksı bir tadı vardır.
Sage has a wonderful aromatic earthy flavor to it that's gonna complement these flavors perfectly, and the duck.
Bütün bu lezzetler ve ördekle çok uyumlu olacak.
There we go. A little bit of sage.
İşte böyle. Bir parça adaçayı ve bunu bitirmek için bir şey daha lazım.
And one more thing to finish this up. Frozen peas.
Biraz donmuş bezelye.
Perfect.
Mükemmel. Belki bir parça su serpiştirmem gerekebilir.
Maybe add a splash of water. That'll help steam those peas.
Bu bezelyeleri çözecektir.
Not very much.
Çok fazla değil.
I'm gonna turn my heat back on a second too.
Ateşi birkaç saniye daha açık tutacağım.
Now for the salad.
Şimdi de salata.
Time to finish it up.
Bunu tamamlamanın zamanı geldi.
Sliced almonds here.
Burada biraz doğranmış bademim var.
Nuts and fruit always go together with duck.
Fıstık ve meyveler ördekle çok güzel gider.
Duck's rich flavor can work with just about anything.
Ördeğin güçlü tadı hemen her şeyle uyumludur.
I've got a couple of dried apricots here in mind.
Bu yüzden birkaç tane de kurutulmuş kayısı kullanacağım.
I think I'll just slice these up nice and thin and toss them in that salad as well.
Sanırım bunları güzelce dilimleyip salatanın içine ekleyeceğim. Şunları serpiştirelim.
Sprinkle this on. This is gonna be a nice salad, especially with the goat cheese vinaigrette.
Bu güzel bir salata olacak ve özellikle de keçi peynirli sosla.
Not too much.
Çok fazla değil.
We'll just toss that as we serve our salad.
Sadece tadını alacak kadar.
It's time to take all this.
Bunları tabağa almanın zamanı geldi.
This is the fun part.
İşte eğlenceli kısım.
Two bowls.
İki tabak.
I remember the first time I had duck years ago.
Yıllar önce ilk kez ördek yediğim zamanı hatırlıyorum.
My brothers and I were out at our parents at a steakhouse, and one of my brothers dared me to order the duck.
Kardeşlerim ve ailem bir et lokantasına gitmiştik. Kardeşlerimden biri beni ördek siparişi vermeye ikna etti.
Of course, I had to do it.
Ve elbette bunu yapmak zorunda kaldım.
I ordered it. It turned out it was really good.
Siparişi verdim ve gerçekten çok hoş çıktı, çok beğenmiştim.
I really enjoyed it. I walked away that night feeling so secure in my That looks great.
O akşam yaşadığım duyguyu, hissi gerçekten unutamam. Bu harika görünüyor.
Here's how you cut the duck breast.
Ördek göğsünü şöyle kesiyorum.
Now I'm gonna cut this nice and thin at an angle like this.
Bunu şöyle bir açıyla ince ince keseceğim. Hmm. Şu renge bakın.
Mmm, look at that color.
Her zaman yaptığınız tavuğun aksine ördek hep bir parça pembe kalmalı.
Unlike chicken, which you always cook white, duck should always be left a little bit pink.
Ve şimdi de bunları tabağa yayalım.
Now, just spread these out like so.
İşte böyle.
Look at that color.
Şu renge bakın.
This is gonna taste amazing.
Bunun tadı harika olmalı, çok güzel.
Beautiful.
Bu özel bir akşam.
It's a special night for Michael.
Bu yüzden biraz garnitür kullanabilirim.
Even garnish with a little.
İşte böyle.
There we go.
Tatma zamanı geldi.
Taste. I don't think Rachel will notice.
Rachel'ın bunu fark edeceğini sanmam.
Ooh, boy, that's nice and tender.
Vay canına. Çok hoş. Yumuşacık.
Oh, and the mustard flavor and the soy sauce, too.
Hardal tadı ve elbette soya sosu.
I never added any salt to the duck.
Ördeğe hiç tuz koymadım.
The soy sauce did its job.
Bu işi soya sosu halletti.
Perfectly seasoned. You know, duck is one of those ingredients that at first seems unapproachable.
Mükemmel biçimde süslendi. Ördek ilk başta korkutucu gelebilen bir şeydir ama kafanızı bilmediğiniz yapılamaz şeylerle karıştırmayın.
But don't confuse unfamiliar with undoable, because once you get to know it, play around with it, you quickly realize how easy it is to cook with.
Çünkü biraz dikkat eder ve üstünde çalışırsanız zamanla ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz.
It's something special you can make for your family, too.
Bu aileniz için de yapabileceğiniz çok özel bir şey.
For me, a chance to reconnect with my Rachel.
Benim için mutfağım ve umarım Rachel'la bağlarımızı yenilemek için bir fırsat olacak.
It was a long trip.
Çok uzun bir yolculuk oldu.
It was productive.
İyi geçti mi?
Çok verimli oldum. Bu kadarını beklemiyordum.
Seni çok özledik. Demek ördek göğsünü buldun.
Dolabı açınca orada olduğunu gördüm.
Ördeğe ne koydun?
Onu tane hardal, soya sosu ve kurutulmuş kekikle terbiye ettim.
Eve dönmen harika.
Beni özledin mi?
Evet.
Yoksa sadece yemeklerimi mi özledin?
Ee, her ikisi de.
Evim, güzel evim.